Aden Global Eğitim ve Danışmanlığın kurucusu Ceyda Ceylan Ekmekçi ben. Eğitimci bir ailenin 3. nesil temsilcisiyim. Öğretmenlik serüvenim 2006 yılında Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji bölümüyle başladı. 4 yıl boyunca her yaz Antalya'ya Elma Şekeri ailesinin bir üyesi olarak çocuklarla birlikte deneyim kazanmaya geliyordum. Bu süreç içerisinde onlarla birçok bilim dersi ve deney dersinde öğretmenlik keşfetme durumum oldu. Çocukların gözlerindeki heyecan, onların duyduğu neşe benim bu alanda kendimi gerçekleştirmem gerektiğini hissetmemi sağladı. Fen Edebiyat Fakültesini bitirdikten sonra çocuklarla birlikte bu alan içerisinde devam etmem gerektiğini anladım ve birçok eğitim almaya karar verdim. Bu süreç içerisinde birçok alternatif yaklaşımla tanıştım. Bunların başında yaratıcı drama geliyordu. Neden yaratıcı dramaydı? Çünkü çocuklarla eğitimim sırasında yapılandırılmamış oyunlar kurmayın ne kadar özel ve güzel olduğunu anladım. Çünkü onlardan aldığım dönütler ve doğal yaklaşımları bu süreçte gerçekten büyük kazanımlar bana da sağladı. Ondan sonra ise mental aritmetik, birçok alandaki eğitmenliklerle de kendimi geliştirmeye devam ettim. Bilim derslerinden sonra pedagojik anlamda kendimi geliştirmek ve bu alanda daha çok ilerleyebilmek adına önce çocuk gelişimi okudum. Daha sonra ise 4 yıllık üniversite mezunu olarak da okul öncesi öğretmenliğini bitirdim. Evlendim, çocuğum oldu. Onunla birlikte bu alanı daha da çok keşfetmek beni daha çok mutlu etti. Çünkü onun doğal tavırları, verdiği hareketler, mimikler beni her zaman bu alanın mucizeleriyle karşılaştırdı. Çocukların ışıltısı, enerji dolu olmaları ve mutlulukları her zaman karşıdaki insanlarımı daha çok heyecanlandırarak ve daha çok bu alana sevk ederek öğretmenliğimin pekiştirmesini sağladı. 2016 yılında Finlandiya temelli Orman Okulu eğitmenliğinde gönül veren Gaye Amus'la tanıştım ve bu yolculuğumda gerçekten bana büyük kazanımlar sağladı. Kendisinden aldığım eğitimden sonra birçok TÜBİTAK projesine, oluşturulan birçok seminer ve workshoplara katıldım. Finlandiya yaklaşımının yanında birçok orman okulu yaklaşımı olduğunu anladım. Bunların yaklaşımının Türkiye temsilcilikleriyle birlikte ilerleme kararı aldım. Bunlardan biri ise Süleyman Demirel Üniversitesi İSİBU topluluğuydu. Onlarla katıldığım TÜBİTAK projeleri, onlardan aldığım eğitmen eğitimlikleri beni bambaşka yönlere yöneltti. Farkındalıklar yarattı ve deneyimlerimi arttırdı. Onlarla katıldığım doğa eğitimleri gerçekten kazanım sağlayıcıydı. İşte Aden Global Eğitim ve Danışmanlık tam burada hayata geçmeye başladı. Neden? Çünkü artık aldığım eğitimler, uygulayıcılıklarım benim kendi eğitim kültürümü oluşturmamı sağladı ve ben de burada ailelere, çocuklara ve öğretmenlerle karşılıklı etkileşim içerisinde bir fikir ortaya attım ve bu fikir artık şu an somutlaşmaya başladı ve hayat buldu. Sizleri burada misafir etmek, yeni deneyimler, yeni serüvenler, yeni maceralar yaşamak beni gerçekten şu anda çok heyecanlandırıyor. Doğacı Ormanı'nda, Doğacı içerisinde oluşturduğumuz bu yeni alanda sizleri misafir etmekten inanın çok mutlu olacağım. Hepinizi bekliyoruz.